Sevgili abim, şu anda senin motorundayız. Motorumuzu toplamaya çalışıyoruz. Söylemiştim krank da değişecek diye. Eski krankımız burada. Şimdi baktığımız zaman bu göz çok fena. Bu da çok fena. Sarmış durumda. Burada da bir parça var ama şu, bu ve bu kadar değil. Bunlar sarma yapınca burada da tutma yapmış. Ee, blokun krank yuvasındaki gönye bozulmuş. Gönye bozulunca düz durması gereken krank hafif çapraz duruyor. Hafif çapraz durunca da krankımız e, Can abim çevirmeye çalış. Şu anda dönmüyor. Aynı bir motorumuz daha var. Ona şimdi gidelim abi. Şu anda buna bakalım. Ne, ne güzel görüyor musun abi? Dönüyor. Şimdi bu problemi iki şekilde çözebiliriz. Bir, komple, komple blok alaraktan e, bu problemi çözebiliriz ya da krankın çalıştığı yuvaya ba, e, bara yaparaktan çözebiliriz. Biz tabii ki bara yapmayı e, tercih ediyoruz. Bara yapalım. Koşu, boşu boşuna bloku değiştirmeyelim abi. Bara yaparaktan bu problemi ortadan kaldıralım.